Bitlis'in Tatvan ilçesinde telefon satıcısı olarak hizmet veren İbrahim Yalçın, şehit ve gazi ailelerine destek olmak için telefon alımlarında ve aksesuarlarında indirim yaptı. İş yerine gelen şehit ve gazi yakınlarının talebi üzerine telefon alımlarında %10, aksesuarlarda ise %50'ye varan indirim yapıyor. Ayrıca Yalçın bu tür indirimlerin artırılması gerektiğini de söyledi.
İndirim konusunda sürekli müşterilerin talebinde doğrultusunda indirim yapılsın, indirim olsun. Biz de şehit ve gazi ailelerini düşünerek yapalım dedik. Böyle büyük bir kampanya imza attık ve müşterilerimizin çoğu olumlu baktı. Çoğu ince düşüncelerimizi takdir etmek için bizi ziyarete geldiler farklı illerden, farklı ilçelerden. Hani gayet güzel bir reklam oldu. Biz böyle beklemiyorduk. Tabii şehit ailelerine her zaman bizim başımızın gözümüzün üstünde yerleri olduğunu bilsinler. İndirimimizden ayrı kastımız her şekilde yardımcı oluyoruz zaten onlara. Şehit ve ailesine yakın olduğumuzu bilsinler, yani her zaman arkasındayız. Yanlarımızda olsun bilsinler, sahip olduğumuzu bilsinler. Hani güzel bir kampanya bu. Yani çevre ilçelerden olumlu şeyler aldık. Düşünceler, bizi takdir edenler, tebrik edenler geldi bayağı. Hani güzel olumlu düşünceler aldığımız için biz gayet mutluyuz. Hani pişman da değiliz yaptığımız ürünlerde.